Tamam, iyice doğru. Hadi daha hissedebilirsin. Hazır. Çek. Güzel. Çok büyük açmaya gerek yok. Omuzunun üstüne. Çek. Güzel. Geldi. Dışarıdan. Bu tamamla hareketi. Hazır pozisyonda. Güzel. Şimdi vurdun yerine. Geldi. Hazır. Ayaklar hareket ediyor. Buradan kafanın üstünden çevirmeyeceksin. Omuzuna doğru açacaksın. Hazır. Geldi. Dön iyice. Ha, sen bundan bahsediyorum. Aferin.
Hep oynuyordum zaten. Tenis çok seviyordum. Tabii en başta tabii tenis oynarken işimi böyle oraya attım ve çok güzel yakaladım. Şimdi de ben sınır çapında elimde gördüğünüz olarak iki tane bronz aldım. Bir tane de gümüş aldım. Şimdi birinci oldum. İki altın madalyayla döndüm. Mutluyum. Çok güzel bir tenis. Hayalimdi. Hayalime kavuştum. İnşallah çalışmaya hazırım. Hedefim sadece tenise bakmak, oyunuma bakmak, yarışmaya bakmak. Hocam ne derse o. Hocama da katıyorum ben. Mutluyum da kendime saklıyorum. Şampiyon olsam kupayı kaldıracağız. Kültürümün adına, kültürümün için, ismi için yapacağım. Ödülü kaldırmak istiyorum tabii. En başta tabii Bayraklı evim oldu. Gökbebeği oldu. İlk bir hakkına. Sonra da Sınım Başkanım Bayraklı Belediyesi İrfan Ünal'a ona da teşekkür etmek istiyorum. Onun da bir hakkı vardı. Tabii ben en son hep teniste hem Bayraklı Meclisi'nde bütün hocalarıma teşekkür ediyorum. En başta da Ersin hocama, Yusuf hocama. Onlar da tabii çok emekleri vardı. Hepsini ayrı ayrı teşekkür ediyorum ama en başta da burada Bayraklı Meclisi'nde her şeyi yapan, yanımda olan, ben İrfan Başkanımın ayışında olmuşum. Ona çok teşekkür ediyorum. Bu kadar diyorum.
Berfin 2025 yılında Çekya'da düzenlenen özel sporcular kategorisinde Down sendromlular arasında teklerde ve çiftlerde birincilik kazandı. Bundan sonrası için de hedefimiz dünya şampiyonası. Öncelikle Mart ayında Düzenlenecek olan milli takım seçmelerine katılacağız. Bu arada bize destek veren Narlıdere İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Narlıdere Halk Eğitim Çatısı altında gerçekleşecek bu çalışmalar. Dolayısıyla ilk hedefimiz çok sıkı çalışarak Mart'taki Türkiye milli takım seçmelerini kazanmak. Arkasından da devraldığımız, Sermin hocamızdan devraldığımız Avrupa Şampiyonluğunu Dünya Şampiyonası'na tamamlamak. Özel sporcuların bu anlamda spor dünyasına kazandırılmasını ben çok değerli buluyorum. Öncelikle örnek oluyorlar. Daha sonrasında da ilham oluyorlar. Ben yapamam diye herhangi bir seçeneklerinin olmadığını gösteriyor bu bize. Değerli antrenörler bu çocuklar üzerine çok fazla emek sağlıyorlar. Özellikle de Özel Sporcular Spor Federasyonu bu anlamda çok destek oluyor. Gönüllü antrenör eşliğinde çalışıyorlar. Bunlardan bir tanesi de benim. Dolayısıyla bundan sonraki hedefte Dünya Şampiyonası'na süratle hazırlanıp Avrupa Şampiyonası madalyasını bir adım daha yükseltip Dünya Şampiyonası'na çevirmek istiyoruz.
Meme emmesi, ağlaması çok yavaş bir çocuk olduğu için bir şeylerin ters gittiğini ben fark etmiştim. Sonra Ege Üniversitesi'ne götürdük. Orada öğrendik Down sendromu olduğunu. 2 aylıkken hemen özel eğitime başlattık. Ki o zamanlar yani böyle tek tüktü, çok da yoktu. 2000 doğumlu Berfin. Fiziğe gidiyorduk sadece. Tabii zor bir bebeklik geçirdi. 3 yaşındayken kreşe gönderdim Berfin'i. Sonra anaokuluna özel çocuklarla değil de normal çocuklarla gitti yine. Kreşe de anaokuluna da normal çocuklarla gitti. Sonra ilkokula başladığında kaynaştırmaya verdim ama çok zorlandım. Bazı hani aileler, bazı öğretmenler istemediler sınıflarında veya okulda. Dernek başkanı yardımcısıyla karşılaştım. Orada bir sohbet ettik. Derneğinden falan bahsetti. Sonra onun vesilesiyle, Hatice Hanım'ın vesilesiyle başladım ben. Ve yönetim kurulundayım. Ulusal Down Sendromu Derneği yönetim kurulundayım. Çalışmalarımız oluyordu. Onların sayesinde tenise başladı Berfin. Tenise başladıktan sonra Örnekköy İş Okulu'na gidiyordu. Ben de gitmeye başladım çünkü okuldan sonra onu alıp tenise götürüyordum. O zaman hobi gibi başlamıştı hani. Ama sonra Berfin çok sevdi, devam etti. Hocamız da Sermin Günaydınoğlu'ydu. 8 senedir o çalıştırdı. Ve şu anda Berfin Avrupa şampiyonu. Geçen sene Trizoma Games Antalya'da 2 bronz bir gümüş madalya aldı. Bu sene de Çekya'nın başkenti Prag'da şey aldı. 2 tane altın madalya. Bir teklerde bir de çiftlerde, bir kız bir erkekte. Çok mutlu oldum. Yani ilk duyduğumda Yani mutluluktan ağladım. Hiçbir zaman pes etmesinler. Ben hiç pes etmedim. Hala daha devam ediyorum.
Настя, пододвинься. Возьми его, помоги ему.
Bravo.